Bu videoda Ben 10 evreninde gördüğümüz 9 farklı füzyon uzaylısının güç sıralamasını yapacağım. Bildiğiniz üzere füzyon uzaylılar iki uzaylının birleşimi gibi bir şeydi ve bunlar bayağı güçlüydüler. Bu arada siz de kendi füzyon sıralamanızı yorumlara yazabilirsiniz. Neyse, daha fazla uzatmadan en iyi 9 füzyon uzaylımıza geçelim. 9 numara Diamond Matter. Omnitrix bozulduktan sonra ortaya çıkan bir uzaylıdır. Kendisi elmas kafa ve gri madde uzaylısının birleşiminden oluşur. Dış görünüşü elmas kafayı andırıyordur ama boyutu ve zekası gri madde uzaylısı gibidir. Kendisi kristaller fırlatıp vücudundaki uzuvlara şekil verebilir. Ama güçlü olduğu söylenemez. Kendisi birkaç ağacı keserken bile bayağı bir sarsılmıştır. Boyutunun küçük olması da savaşlarda ona dezavantaj sağlar. 8 numara Stink Arms. Bu uzaylı da Omnitrix bozulduğunda ortaya çıkmıştır. Kendisi pul kanatın gözlerine, kanatlarına ve kuyruğuna sahiptir. Geri kalan özellikleri de dört kol uzaylısına aittir. Kendisini her ne kadar güzel bir uzaylı olarak düşünsek de aslında çok işlevsizdir. Kendisi ağır olduğundan uçamaz ve fiziksel gücü dört kol uzaylısı kadar iyi değildir. Yani Omnitrix füzyon yaparken ikisinin özelliklerini de epey bir azaltmıştır. 7 numara Uprick. Uprick, Ben 10.000'in kullandığı bir füzyon uzaylısıdır. Kendisi Jurik ve güncelleme uzaylısının birleşimidir ve bence bu füzyon çok uyumlu ve işlevlidir. Uprick, güncelleme gibi teknolojilerle bütünleşme yeteneğine sahiptir ve Jurik uzaylısının teknolojik zekası sayesinde çok daha güçlü makineler ve aletler yapabilir. 6 numara Heatjevs. Heatjevs uzaylısı Omnitrix'in bozulması sonucunda ortaya çıkan bir füzyon uzaylısıdır. Kendisi ateş topu ve yüzen çene uzaylısının birleşimidir. Kendisi ateş püskürtebilir ve su altında nefes alabilir. Kendisi çelik bükebilen bir çeneye de sahiptir. Ekstradan her ne kadar vücudunun yarısı alevden olsa da su altındayken devasa yüksek basınçlı ateş saldırısı yapabilir. Kendisinin en büyük zayıflığı suya ihtiyacı olmasıdır. 5 numara Formangasaur. Bu uzaylıyı ilk olarak paralel evrendeki Benlerin Savaşı'nda görürüz. Kendisi Ben 10.000'in kullandığı bir uzaylıdır. Hatta bu listenin geri kalanında Ben 10.000'e aittir. Formangasaur 4 kol ve insanazor uzaylısının birleşimidir. Kendisi çok yükseğe zıplayabilir ve fiziksel gücü çok iyidir. Ekstradan ellerini yere vurarak dalgalar yaratabilir. 4 numara Humungousaur. Kendisi hem tek hücre hem de insanazor uzaylısının güçlerine ve şekline sahip bir uzaylıdır. Kendisi tek hücre gibi şekil değiştirme ve asit saldırısı yapabilir ve insanazorun gücüne de sahiptir. Yani düşmanlarından hem saldırı yemezken hem uzun menzil hem de yakın dövüşlerde iyidir. Anti yer çekimi projektörü görmesek de onun en büyük zayıflığı olabilir. 3 numara Crashocker. Kendisi çok koca ayak ve çarpan çekirge uzaylısının birleşimidir. Kendisi elektrik saldırıları yapıp uzun ve kaslı bacaklarını kullanarak son derecede yüksek mesafeleri zıplayabilir ve bu zıplayışlar aşırı derecede serttir. Ayrıca iniş sırasında çok koca ayak uzaylısına benzer dalgalar halinde elektrik salabilir. 2 numara Big Chuck. Kendisi Kusmuk ve Wavik uzaylısının birleşimidir. Boyutu büyük olsa da Wavik kadar hiç değildir. Kendisi düşman saldırısını yutabilir ve sonra onu zararlı bir madde olarak düşmana geri fırlatabilir ve yüzgeçlerinden enerji ışınları ateşleyebilir. Kendisinin dili de büyük bir uzamaya sahiptir ve fiziksel gücü de epey bir fazladır. 1 numara Atomic X. Bu uzaylı hem Atom X hem de Uzaylı X güçlerine sahiptir ve kendisini hep büyük savaşlarda görürüz. Ama genelde savaşlarda başarısız olan bir uzaylıdır. Her ne kadar Atomic X gerçekliği bükebilme, ışınlanma, nükleer saldırılar yapabilme, kara delikler yaratma gibi istediği her türlü güce sahip olsa da savaşlarda neredeyse başarısız olmuştur. Füzyon uzaylılar iki uzaylının birleşimi olsa da asla %100 güçlerini almıyor. Ama işlev bakımından 10 numara uzaylılar oluşturabiliyor. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Siz de kendi sıralamanızı yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.